Bugün burada on bir Mayıs'ta Balıkesir'in Karesi ilçesi Karaoğlan Mahallesi Emir Sokak'ta canice katledilen kurye kardeşimiz Ata Emre Akman için toplandık. Ata kardeşimiz yirmi yaşında bir üniversite öğrencisiydi. Kendi parasını kazanmak için kuryelik yapan Ata kardeşimiz yirmi yaşında, gencecik yaşında bir cani tarafından öldürüldü. Antalya motosikletli kuryeler olarak yaşanan olaydan ötürü son derece üzgünüz. Ata Emre Akman kardeşimizin ailesine başsağlığı diliyoruz. Ata kardeşimizin ailesine buradan seslenmek istiyoruz. Maalesef evlatlarını kaybettiler. Ama şunu bilsinler ki Türkiye'nin her yerinde binlerce kurye evlatları var. Yaşanan bu cinayeti kınıyor, Ata Emre Akman için adalet istiyoruz.